Ankara'nın Altındağ ilçesine bağlı Kavaklı Köyü'nden herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Yine güzel bir hobi bahçesindeyiz. İki tane sistem kuracağız buraya. İki projemiz var burada. Biri kuyudan su çıkarma, diğeri evin enerji ihtiyacı. Bugün kuyudan su çıkaracağız 4 panelle. Şurada 80 metre derinliği olan bir kuyumuz var. Oradan çıkaracağız suyu. Birazdan da panellerimizi bağlayacağız. Buradan size hobi bahçelerini göstereyim. Şuradaki hobi bahçesi bizim kendimizin. Burası arkadaşımızın Yakup'un bahçesi. Her taraf hobi bahçesi oldu. Bu da bir ihtiyaç. Buradaki evler güzel, düzenli bayağı. Birazdan görüşürüz. Birinci panelimize taktık. Şuradan yürüyebilmek için bir alan bıraktık, boşluk bıraktık. Bağlantılar için. Aşağıya da plastik boruyla indirdik kabloyu. Plastik borunun içinden indirdik. Güneşten etkilenmesin diye. Bu şekilde güzel estetik oldu. Şuraya da haftaya 4 panel daha bağlayacağız. Bunun da altyapısı hazır. Haftaya daha kolay olacak işimiz. Burayı bitirdik. Şimdi aşağıdan devam edeceğiz işimize. Pompamızın bağlantılarını yaptık. Altta 3x48 volt asenkron motorumuz var, trifaze. Üstte de pompamız var. Kuyumuz derin olduğu için büyük pompa kullandık. Bugün yetiştirebilirsek suya bakacağız. Biraz vakit geç oldu. Şimdi kuyuya salacağız. Kuyumuz burada.
Salalım mı?
En dibi 80 metre. Senin gücün yetmez ki tek başına. Bekle beni. Kuyumuz burada. Derinliği 80 metre. Biz dalgıç motorumuzu 70 metreye saldık. Panellerimiz yandaki binanın çatısında, güneye bakan tarafında köşesi gözüküyor. Şeyimizde, sürücüm, invertörümüz de aşağıda depoda. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Buradan çıkan kabloyu boru içerisinden kanala alarak oradan şu şekilde götürüp içeriye taşıdık. Çıkan su şuradaki depoyu, Yakup'un babasıyla annesi de çalışıyor. Ve şu yandaki depoyu Bir de aşağıda bir depo var. Üçünü dolduracak. Motorumuz 48 volt. 3 çarpı trifaze 48 volt. Asenkron motor. Borumuz 32'lik. Havayı görüyorsunuz. Bugün deneme yapamayacağız. Yani bayağı koyu bir hava var. Artık güneşli bir havada da suya bakacağız. Kablomuz buradan geliyor. Şuradan giriş yapıyor. Şu şekilde sürücümüze kadar geliyor. Yukarıdan panelden gelen voltaja bu şekilde çaptan geliyor. Sürücümüzün montajını buraya yaptık. Güneşli bir havada denemelerimizi yapacağız. Bugün hava güzel, güneşli. Denemelerimizi yapabileceğiz sonunda. Geçen hafta montajımızı bitirmiştik. Buradan cihazımızı açalım. Şuradan da motorun çektiği akıma bakalım. Evet, yaklaşık 11 amper akım çekiyor motorumuz. 48 volt trifaze motorumuz. 11 amper akım çekiyor. Bir de suyun çıkışına bakalım şuradan. İsmail, su akıyor mu?
Süper.
Evet, sesi geliyor zaten.
Gel abi şöyle.
Yakup, beğendin mi suyu?
Oo, 10 numara.
Tamam.
Tavsiye ederim. Aman dikkat et.
Yakup bizim arkadaşımız, komşumuz. Bizim de bahçemiz var burada. Kuyumuz 80 metre. Dalış motorumuz 75 metrede. 32'lik boruyla çıkış yapıyor. Şuradan Yakup 25'e düşürmüş. Kendi deposuna basacak. Suyumuz güzel. Saatte 2 ton su çıkışı var burada. Güzel bir çalışma oldu. Bu depoda olacak. Şuradaki depoda olacak. Bir de aşağıda bir depo var. O da olacak. Üçünü de zaten bir günde doldurur. Temmuz ayında 10 saat çalışsa 20 ton günlük su çıkışı olur. Tabi kuyudaki su verimini bilmiyoruz ama inşallah iyidir. Yakup'a hayırlı olsun. Güle güle kullansın.